Selamlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda dijital reklam ajanslarına stajyerlik başvuruları nasıl yapılmalıdır konusu hakkında elimden geldiği kadarıyla bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle dijital reklam ajansına başvuru yapmadan önce güzel bir ön yazı hazırlamanız gerektiğini kesinlikle söyleyebilirim. Ondan sonra C V'nizi güzel düzenledikten sonra ve bu sektör için üretmiş olduğunuz herhangi bir proje varsa, almış olduğunuz eğitim varsa, almış olduğunuz sertifika varsa bunları belirtirseniz çok faydalı olacağını kesin olarak söyleyebilirim. Şu geri bildirimler çok oluyor genelde. İşte ben ilgili ajansa mail attım, olumlu veya olumsuz geri dönüş yapmadı tarzında geri bildirimler çok oluyor. Aslında bunun nedeni dijital reklam ajanslarının insan kaynakları departmanı olmadığı için, bu konu hakkında da çok talep olduğu için ilgili maillere geri dönüş yapamamaktadır. Tabii ki bu konu hakkında bazı ajansların departmanı olduğu için geri dönüş yapabiliyor ama bazı ajanslar ise iş yükü olmadığı için bu konu hakkında geri dönüş yapamıyor. Aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Eğer daha fazla videomuzu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.